Salma,
Allah'ım beni gördü lan.
salınmak aslında ha, yukarıdasın değil mi tabii gene? Ok mok atan kedi şeklinde.
Yok yok abi, hayır, hiç alakası yok.
Allah la o ne lan? Howdy ho arkadaşlar. Hayvan olmaya geldik. Evet. Hoş geldin hayvan Cem.
Hoş bulduk hayvan gör.
Ne hayvan olacağım?
<laughs> Abi bilmem yani, kuzu olur, kedi olur.
Kedi.
Sen sen ne olmayı düşünüyorsun abi?
Ben inek olmak istiyorum ama beni genelde avcı yapıyor bu oyun zaten, biliyorsunuz arkadaşlar.
Bakın bir girelim ya, yine avcı mı olacaksın? Hayvana tıklasın abi.
Ulan gene avcı olursam oyarım var ya.
Abi animal.
Animal, çok animalistik bir... E... Koşmayın lan hayvanlar.
on altı.
Yarınız hayvan olacaksınız, yarınız aşçı olacaksınız dedim. Ne alakası var lan, avcı olacaksınız. Bak bazıları da avcı olmak istiyor zaten.
Ee, bakalım.
Elinde saman taşımıyorlar.
Aynen, ben de avcıya tıkladım abi.
Hadi oğlum ben.
Sırf sen hayvan ol diye ben avcıya tıkladım.
Vay be. İşte benim hayvan olmamı bu kadar istiyor adam, görüyor musunuz?
İşte bizim
Ben hayvan olayım diye elinden ne geliyorsa yapıyor lan adam.
ve hayvan oldum abi.
Ben de avcı oldum. Tüh!
<laughs> Nerede bu Davink? Davink nerede ya? Ha.
Madem hayvan yapmıyor beni oyun, çok hayvani bir avcı olacağım lan ben de. Hadi oğlum başlatın lan.
Abi saldı, saldılar mı sizi?
Oha bir sürü kişi yazı yazıyor. E F M yavrum. Oha abi lan OyunPros Galp falan. Rami altmış yedi. Kaç kişiyle beraber şey yapıyoruz buradan?
Oo.
Türkler mi girmiş buraya? Gençler videoyu izleyin lan.
Evet, bizi
Şimdi bakın Cem'i nasıl şimdi hayvanken yakalayacağız. Hadi bakalım.
sizi yakaladılar mı? Sizi saldılar mı?
Saldılar. Salma,
Allah'ım beni gördü lan.
salınmak aslında ha, yukarıdasın değil mi tabii gene? Ok mok atan kedi şeklinde.
Yok yok abi, hayır, hiç alakası yok.
Allah la o ne lan?
Ne oldu? <laughs>
Herif bir ok attı tabii binanın tepesinden aşağı düştü. Ne hayvan adamlar var lan burada.
Tamam, beni bulamazsınız artık.
Yok canım öyle üçlü. Bak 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 bak. Ha yavrum ben nereye kaçıyorsun lan?
Yok yok abi, ben seni de gördüm.
Bir dakika lan.
Ben milleti de gördüm.
Ben birini öldürdüm herhalde, görüyor musun?
Kimseye beni bulamaz.
Öldürdüm mü?
Oo aynen öldürdün.
Cem gene tepelerde takılıyor. Uçan at şeyinde.
Yok bak, ciddi ciddi bak, gerçekten söylüyorum. Tepede değilim, açık alandayım. Bir ağacın yanındayım hatta abi.
Vay yavrum be. Abi ben bu oyunda Cem bana anlatsan, sen orada zaten şu anda ninja modunda şey yapıyorsun.
Abi bir biri yalnız geldi bana vurmaya çalışıyor buradan.
Ya ben de şu çitlerden niye atlayamıyoruz abi? Ne saçma bir olay ya. Atmayayım lan ben.
Lan beni buldular lan, patlattı. Allah kahretsin ya.
İnek miydin?
Yok tavuktum, başka hayvanın içine saklanmıştım.
Vay yavrum vay be. Taktiklere bak adamın.
Ya bizde böyle. Abi öldürdü ya, avcı oldum.
Rahibe çekil lan aradan.
Sen neredesin abi? Ben de bir avcıyım artık.
Şu rahibelere saldırıyorum ben. Oha ata bak kişniyor. O ne lan? Şaha kalktı eleman. Oğlum ne biçim botsun? Bot at.
Aa Göktuğ abi. Arkandayım.
Galp at. Galp şeklinde at var mı acaba ya? Hani galp at.
<laughs> Espriye bak.
Arkadaşlar biliyorsunuz son birkaç videoda en berbat, en boktan esprileri yapmaya çalışıyoruz Cem'le beraber, tamam mı? İşte Cem'in bir Kedi esprisi vardı.
Abi.
Jedi gibi. Ondan sonra bir iPad esprisi vardı.
Aynen.
Şuradan bir videodan linki çıkar. Orada iPad diye acayip bir espri yaptıydı. Aranızda
O neydi hatırlamıyorum onu ya.
ya Arda ile şey oynuyorken Arda iPad falan filan dedi. Yok Arda'ya Arda sana iPad dedi. Sen de iPad mini mi dedin? Yani.
<laughs> O espri çok komikmiş ya. Ne kadar komik biriyim.
Komik insan Cem. Şimdi neyse arkadaşlar aranızda bu şey videolarına ne deniyordu lan? Mix yapan falan filan oluyor ya hani. Bu ne ya?
Compilation.
Ha?
Compilation mı?
Ha, compilation böyle şey yapan ee, Türkçe ismi neydi ya onun?
Ed- şey, caps. Ne bileyim ha- edit.
Cap de değil ya.
<laughs> Abi anlamadım.
Edit de değil. Lan bu hayvanlar nerede bu arada?
Komik video, montaj.
Ha montaj montaj tamam. Ee, hay aklında bin yaşayacağım. Ee, şimdi
<laughs> Lafa bak.
<laughs> öyle bir laf vardır ya eski Türk dizilerinde var. Hay aklınla bin yaşa.
Aynen aynen.
Benim gene kontrole basmaktan serçe parmağım şey oluyor. O, o köpek kim lan? Çekil. Köpekler ulan.
Abi ka- dört hayvan kaldı bak hadi.
Oo iki dakikamız var lan. Tavuk oğlum, millet tavuk oluyor. Sen gene
Let's let's do it.
Let's do it. Türkçe kanalda İngilizce konuşuyorsunuz. Yazıklar olsun.
Yazıklar olsun. Yalnız ben hala
Bozdun lan. You messed up Cem. You messed up. Bozdun.
you fucked up diyecektim de dedim <laughs> artık çıktı yani.
<laughs> Terbiyesiz adam hem bozuyor hem fucked up diyor ya. Şimdi neyse arkadaşlar aranızda montaj videoları yapan varsa bizim Cem'le beraber çektiğimiz videolarda en berbat esprilerin olduğu bir montaj filmi bekliyorum sizden. Hatta şöyle bir şey yapın, kanalımızda yayınlayacağız, tamam mı?
Aynen aynen. Bütün kötü
Ondan sonra sizin kanalınızda linkini vereceğiz.
aynen.
Bu arkadaş hazırladı diye.
Tabii çok güzel olursa yani aynen.
Tabii çok güzel olursa. Ama en berbat esprileri bulacaksınız. Yani mesela Cem'in bu e, iPad esprisi, tamam mı? Yani Cem'e güzel geliyor da tabii ki.
<laughs> Yok.
<laughs> Yok şaka bir yan. Veya benim bu şey demin yaptığım berbat espri neydi ya? Ha galp at.
Evet.
Yani böyle saçma sapan şeyleri bulup, tamam mı?
Ha, aynen.
Şöyle bir bir beş dakikalık bir video yapan olursa aranızda
Onu cidden yayınlarız yani.
e, yayınlarız yani arkadaşlar. Sizin kanalınızda reklam olur bu vesileyle. Oğlum bu hayvanlar yukarıda ya abi ya. Sabahtan beri dolanmadık yer kalmadı.
Abi iki hayvan kaldı ya. Ben bir yukarı bakıyorum.
The Great Escape.
Güm. Yine arkadan geçirdim.
Yok yemiyor. İki hayvan var hadi. Hadi.
Hayır herifler ok mok da atmıyor oğlum. Benimki geçen videoda yaptığım gibi şeyli bir şekilde, cesaretli bir şekilde okla saldırsanız lan. Kediyken üç kişiyi öldürdüydüm ben.
<laughs> Aynen hatırlıyorum <laughs> onu ya.
Tabii canım. Aslan kaplan falan olsam kaç kişiyi öldüreceğim demek ki.
Aa, ah bitti ya. İki hayvanat kaldı abi.
Hayvanlar kazandı. Neredeydiniz lan hayvanlar?
Onu da söylemiyor ki, yerini de göstermiyor.
İki maç daha yapalım abi.
Evet.
İki maç daha yapalım.
Aynen hemen ayarlıyoruz. Gidelim şuraya.
Hemen ayarla. Bu sefer de hayvan olayım. Gözünüzü seveyim hayvan olayım ya.
Abi ben yine Hunter'a tıklıyorum.
Ulan bir hayvan insan olmak için bile bu kadar ummamıştır kendini şey yapmak için ya. Acaba ilk tıklayan mı kazanıyor?
Hunter'a tıkladım.
Ne yapıyor abi? Sabahtan beri her tarafı saman süreceğim lan ben etrafa.
Ha, sür abi aynen.
Cama saman süremiyorum. Oyun menüyü çıkartıyor. Yo buna da süremedim. Lan adam çekil oğlum önünden.
Yok yok beni çıkıyor abi.
Bizim bu Türkler nerede?
Onlar başka bir yerde mi kaldı?
Hayvan mıydınız Türkler? Video altına cevap verin gençler. Aha gene avcı oldum.
Lan ben ben hayvan oldum yine. Ben Hunter'a tıkladım ya.
Oğlum sen şu bilgisayarı yollasana bana ya. Ben senin bilgisayardan oynayayım. Ben hayvan olmak istiyorum abi. Hayvan olmak istiyorum.
Göktuğ Yüksel'den büyük açıklama.
Evet, hayvan olmak istiyorum.
<laughs>
Şu South Park'ın bu bölümü vardı ya, herif Yunus oluyor.
Abi hangi? Ben de izledim var ya ama hiçbir şey hatırlamıyorum ya.
Ya herif Yunuslara kafayı takıyor, tamam mı? Kyle'ın babası. Şu avukat olan.
Evet biliyorum da abi.
Yunuslara kafayı takıyor. Ameliyatla Yunus oluyor, estetik ameliyatla falan. Herifin sırtında...
Aa, hatırladım hatırladım. Aynen aynen hatırladım tamam. Sıkıntı çekiyorum bazı şeyleri hatırlamakta.
La oğlum!
Oğlum
Oğlum oradan aşağı atan var ya, oyarım sizi. O köşeye geliyorum, bir hayvanın teki vuruyor. Bulacağım lan onun kim olduğunu.
lan ben de saklanacak yer bulamadım lan. Şu ha hangi?
Abi yukarıda bir hayvan var. Lan insanlar hayvan olunca da ne rahat hayvan diyebiliyoruz hepsine.
Ben de yukarıdayım ha.
Hiç kimse alınmıyor. Vay hayvan vay.
Ya yok be burada zaten hayvan olmak en güzeli. Ben de hayvanım.
Bak şimdi gene ok yiyeceğiz.
Cümlelere bak.
Gelen o hayvanı vuracağım ben. Hangi hayvan ok atıyor? Aa, bak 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 yavrum benim. Ne yapıyorsun oradan? Senin kedi canını.
<laughs> Ki-
<laughs> Öyle bir laf mı vardı lan?
Aynen, aynen.
Bak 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 bir de kaçıyor. Nereye kadar kaçacaksın lan? Tavuk mu oldun? Ha bak bak. Bu salak da kaçan tavuğu bıraktı lan. Herhalde yakalayamam falan diyor. Ulan tavuk da vallahi jet hızıyla koşuyor.
Abi ben de güzel yere saklandım. Herhalde beni bulamazsınız.
OyunPros. Aha geldiler. Aha OyunPros da geldi lan, OyunPros geldi <laughs> yanımda.
Lan tavuk musun? Kafayı cama sokmuşsun. Aha vay, hakikaten kedi olmuş lan. Senin kedi canını. Bak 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 bak.
Yok kedi değilim ben. O başka biri var orada. Ben duruyorum hala, beni bulamadınız.
Tırtıl mısın abi? Nasıl, neredesin? Nasıl bulamadık? Görmüyor muyuz? Ne yapıyoruz? Allah Allah. Örümcek misin lan?
Yok beni kaçırdınız.
Tepede örümcek ağları var.
Abi, abi. <laughs> Gördüm.
Oha, kediler parti yapıyor burada.
Abi ben bir kedinin içine saklandım, tavuğum. Ve camın yanında duruyorum. Bunu niye söyledim bilmiyorum ama. <laughs>
La bak bak bak, beni yanlış yerlere yolluyor.
Yok yani abi ben bizde yalan olmaz.
Camın dışında mı duruyorsun? Camları mı siliyorsun? Ne yapıyorsun?
Biraz geri gel abi. Dur orada. Dur orada.
Aha gördüm. Vay vay vay. Oha lan. Lan bak bak bak.
<laughs> Nasıl çıkıyor? O kedi değilim ama o kedinin içinde. La öldüm ya.
Hadi bakalım ya.
Oha ya.
Senin tavuk canını.
<laughs> Neyse bir
Ulan oraya nasıl çıktın? Adamın yaptığı profesyonel. İşte Cem bu kadar profesyonel bir hayvan arkadaşlar. Söylüyorum size. Herif oraya nasıl çıkmış lan?
ya hayvan biz abi.
Oraya insan olarak ben nasıl çıkacağım? Çıkamıyorum ki. Neyse ben bundan sonra okla devam ediyorum.
Ben de avcı olarak üç hayvan kaldı hadi. yüz yirmi dokuz saniye üç hayvan. Bakalım.
Zaten üç hayvanı yüz yirmi dokuz saniyede şey yapamazsak esas hayvan biziz abi.
Ve iki hayvan kaldı abi.
Bu atlar burada çok şey duruyor.
yüz on sekiz.
Ben içime sinmedi bu atlar.
Atlar atlar.
Galp at.
<laughs> Galip at.
Lan at. Galp at.
Abi atlar mı atlamaz mı?
Allah.
<laughs> Ne bileyim.
Evet. Evet bu espri de gitsin arkadaşlar. O montaj videosunda bu da gitsin. Lütfen.
<laughs> Bu komik değildi. Bu gerçekten komik değildi.
Yapma. İşte bunu yapma küçük İbo.
Sen neredesin abi?
İneklere saldırıyorum.
Hadi abi iki hayvan kaldı. Bulalım ya.
Ay bu hayvanlar da kesin tepede gene.
Aha. Aha bu. Ha değil. Aha. Lan o uçan şey ne?
Abi şu tırtıl şeklindeki domuzları hala anlamış değilim ben. Olayları ne bunların ya?
Bunlar tren yapıyorlar abi.
O bilgisayar mı tren yapıyor bunları? Lan kara koyun.
Herhalde öyle ya. Komik. I sent a picture.
Kara Koyunlar Devleti vardı bir de tarihten hatırlarsan.
Abi bilmiyorum ya.
Tarih dersiniz nasıldır arkadaşlar? Söyleyin. Ben hiç sevmezdim lan tarih dersini.
Ama ne tarihi olduğuna bağlı abi şimdi.
Ya ben hiçbir tarih dersini sevmezdim açıkçası var ya.
Ya bilmiyorum ben de.
Bizim bir tarihçi vardı.
Yani.
Adı Halil miydi?
Halil, <laughs> Halil değildi. Adını hatırlamıyorum. Kadındı da kadın böyle şey gibi. Şu Amerikan filmlerindeki şeyler olur ya. E, hippie. Böyle saçları hiç yıkamazlar. Leş gibi siyah saçlarla dolaşır, tamam mı? Öyle tipler olur ya. Kadın.
<coughs>
Şu şey filminde bir tane vardı öyle bir hippie tip.
Ben bilirim abi, o tipleri yakından tanırım.
Abi bir tane bir gün şey yapıyor. <laughs> Ne, <laughs> bir gün sınav yapıyoruz.
Ne oldu ya?
Kadın bir de kendini şu Hababam sınıf. Oha o ne lan? Millet artık hayvanları toplu katliam yapmaya başladı.
Ah.
Bu ne ya?
Yine yenildik abi, hayırlı uğurlu olsun hepimize.
Bir hayvan mı kaldı? Ne oldu?
Yani iki hayvan kaldı ve süre bitti.
Ben de gebermek üzereymişim zaten. Canıma bak, sen aldın herhalde.
<clears throat> Ve son hayvan maçı. Bunda da hayvan ol abi ya.
Olamıyoruz ki abi. Hayvan taklidi yapacağım lan bundan sonra. Ne yapayım ben? Yani elimde samanla dolaşıp duruyoruz ya.
Hemen abi ben yine Hunter'a tıklayacağım. Tıkladım. İki kere tıkladım.
Ben yanlış mı tıklıyorum arkadaşlar? Bir söyleyin ya.
Yok abi sağdakini... Yok ben de Hunter'a tıklıyorum, hayvan oluyorum abi.
Allah Allah. Ulan oyundan pek avcıyken zevk alamıyorum ben.
Ya umarım bu sefer hayvan olursun.
Hayvan olsam çok sevineceğim hayvan oldum diye.
Olmazsa şey yaparız. Bir sonraki bölümde arkadaşlar Göktuğ abi üç el üst üste hayvan olur. Öyle bir video yaparız.
Montajlı.
Montajlı video yaparız.
Montajı basarız. Edit'i yaparız.
Editleriz her türlü.
Premiere Adobe. Şşt, çaktırma.
<laughs> Premiere arası.
Oha hayvan oldum lan en sonunda.
Oha ben de avcı oldum. Hunter.
Hunteper canavarı.
<laughs> Hangi hayvan oldun abi?
Ben mi? Dört ayaklı bir şey oldum.
Yani tavuk.
Evet.
Bizi hala salmadılar ya. Hah salındık tamam.
Biraz salmazlar tabii. Biz biraz saklanalım oğlum.
Oha acı çekerek öldü. Ha gel gel tavuk gel. Bu sensin abi. Bu senin koşuşuna benziyor.
Hızlı koşarım.
<clears throat> La öldürün la şunu.
La!
Lan! Ne yapıyorsun? Buraya mı saklanacağım? Ben de seni gö- Ben hayvana niye vuramıyorum ya?
Lan bu hayvan içine saklanma olayı nasıl oluyor?
Tavuk ol abi, başka hayvanın içine saklan.
Gel lan buraya. Gel lan buraya. Gel lan. Bir tane daha vuracağım, öleceksin.
Lan! Herif çekil lan! Allah, ayda yılda bir hayvan olduk, öldürme oyarım ha.
<laughs> Öldü ha.
Koş oğlum koş. Tavuk koş ne olur.
Tamam, birini öldürdüm. Birini öldürdüm.
Oha, herif öyle bir koydu ki bana direktman tavuk kızartmaya çevirdi lan.
Kaçıyor musun, öldün mü?
Bir dakika ya. Lan oğlum çekil be, ayda yılda bir hayvan olduk. Rezil etme o videoyu.
Aha, bir tane daha köpek buldum, bunu da öldüreceğim. Tamam, öldürdüm.
Hay Allah.
Bir tane tavuk var.
Yok abi.
O sen miydin abi? O sandın büyük ihtimalle, öldün.
Evet. Evet, anca bir, bir dakikalık hayvan olma zevkini yaşayabildim arkadaşlar. Ne yapalım?
Aha, inek buldum, inek buldum. Lan bayağı iyi oynadım bu el.
Bak bu salak ne dikiliyor burada? Oğlum oynasana, ne yapıyorsun lan sen?
Bunu da öldürdük, tamam. Şurada kesin biri vardı.
Yok abi, moralimi bozdular ya. Tavuk, biraz daha tavuk olmak istiyordum ben.
<laughs> Olsun abi, bir sonraki önümüzdeki maçlarda falan.
E hayvan atın içine saklanamadık. At içi dolu herhalde atın. Başkası mı saklanmış, ne var?
Yok, içi dolu değil de içine girip öyle duracaksın abi.
Ha, giremedim ki. İttiriyordu atı. Evet arkadaşlar. Bir tavuk olarak bile uzun bir hayat süremedim.
İki hayvan kaldı. Ne oldu abi, burada adam mı kovalıyorsunuz?
Sen hayvan değilsin değil mi?
Yok abi, insanım ya. <laughs> İnsanım derken avcıyım yani. Aha.
Tavuk sen ne yapıyorsun lan burada?
Bu sandıklar açılmıyor mu?
Bu ne lan? Şu düğmelere tıklayabiliyor muyuz? Ne oluyor onlara tıklayınca?
Abi bir kişi, bir hayvan kaldı. yüz yirmi saniye var, hadi ya.
Abi bir, bir kalma yani gene de zor oluyor. Herif bir yerde saklanmışsa. Baksana ahır.
Aa, olsun bak. Bir, biri birini kovalıyor galiba, dur. Yok. Şurada bir patlama meydana, meydana gelse. Dur şu yukarıda ben bir gideceğim abi. Şunları bir öldüreceğim.
Ya bunlar yukarı saklanıyor abi zaten.
Kesin burada bir yerde bu.
Aha bu, bu mu lan? Yok. Oo. Cem'den şey müzikleri.
Xmas. Yok ya. Bulamadım abi bir kişi. Yukarıdan izlesem.
Aha biri biri birini kovalıyor ama anlayamadım ki.
Ata ok attıkça at gülüyor lan.
Ulan ben... Aha. Bu mu değil. Abi kırk yedi saniye hadi. Biri ok atıyor, anlamadım. Kim atıyor bunu? Yok, üst katta falan değil bu.
Oku ben atıyordum ya.
Ben hayvan olsam buraya gelir. Burada saklanırım böyle.
otuz iki saniye kaldı oğlum, etraf savaş alanına dönmüş. Oklara bak.
<clears throat> yirmi altı.
Ulan bir dakikalığına hayvan olabildim. Bir yarım saat video oynuyoruz. Şey oynuyor, oyun oynuyor.
<laughs> Ya, ya olsun abi, ne olacak ya?
Moralimi bozdular oğlum.
Ya olsun abi.
Gidip tavuk alacağım marketten bugün.
Al, olsun olsun.
Tavuğun içine kafamızı. <laughs>
<laughs>
Yani. O kadar büyük tavuk yok tabi.
Var abi, ben gördüm öyle büyük tavuk.
Hindiler acayip büyük oluyor ya. Amerika'da bazen yolda hindiler dolaşıyor arkadaşlar. Enteresan bir olay ya.
Hindi mi? <laughs> Hinmedi mi abi?
Ha, geçen işe gidiyorum. beş tane altı tanesi yoldan karşıya geçmeye çalışıyor. Ne oluyor lan dedim. Vallahi bak. Al işte.
<clears throat> Peki abi hindi mi hinmedi mi?
<laughs> Hindiririm sana. Şimdi. Cem'den evet. Cem montaj için size ekstra şeyler üretmeye devam ediyor arkadaşlar. Bakın bu hindi mi hinmedi mi?
Aynen. Aynen.
Bir tane daha demişsin. Ne o? Attı mı atmadı mı mıydı? Neydi?
<laughs> Şimdi boş ver abi zaten.
Yani evet arkadaşlar, montaj videolarınızı bekliyoruz. Bizden şimdilik bu kadar. Bu hayvan olma olayını oynamaya devam edeceğiz. Ben ne zaman ki üç elde üst üste hayvan olacağım, o zaman bırakıp başka bir mini oyuna geçeceğiz. Ancak şimdilik bırakmayın.
Ha bu arada e, o montaj videolarını Facebook sayfalarımızdan bize atabilirsiniz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Yani bir M P dört dosyası olarak atın. Biz kendi kanalımızın şeyiyle beraber YouTube'a da yükleyebilirsiniz.
Ya, ya da YouTube'a yükleyin. Öyle linkini atın.
Oradan da şey yapabilirsiniz. Atın, eşekin, hindiyin.
<laughs> Kapat videoyu oğlum ya.
Bunu da ekle. Yani rezillik, büyük bir rezillik bunlar artık yani. Rezaletin şeyi yani daniskası, evet. Bizden şimdilik bu kadar arkadaşlar. Herkese yeni yılda sevgiler, saygılar sunuyoruz. Ee, mutlu bir hayat yaşayın. Güzel bir yıl olsun sizin için. Cem diyor musun yeni yıl arkadaşı, arkadaşlara yeni yıl mesajı veriyor musun?
Evet arkadaşlar, yeni yılda kendinize <laughs> iyi bakın diyecektim de ne alaka şimdi.
Ya sadece yeni yılda bakın.
<laughs> Yani mutlu...
iki bin on altı bakmayın.
<clears throat> Arkadaşlar kendinize iyi bakın.
Yani
Mutlu yıllar. Ee, hepinizi öptüm.
öptüm. Gök plus plus loves you baby. Bye.